Sevgili seyirciler, yanımda MURATHAN GÜR var. Evet, iki bin yirmi dört Türkiye Karting Şampiyonası Master kategori şampiyonu. Bir kez daha şampiyonluk elde etti. Çok zor bir sezondu MURATHAN GÜR. yedi ayakta gerçekten İlyas Vurgeç'le başa baş mücadele ettiniz. Ve bu başa baş mücadele etmek çok güzel oldu. Bize de keyifli anlar yaşattınız.
Evet.
Tebrik ederim seni.
Çok teşekkür ederim.
Duygularını almak isterim. Nasıl bir sezondu?
Vallahi abi tabii ki çok mutluyuz. Yani, e, zor bir sezonun ardından gene şampiyonluğu aldık. E, gerçekten mutluyuz. E, zor bir sezon geçti. E, açıkçası, e, İlyas beklediğimizden daha hızlıydı, daha rekabetçiydi. E, gerçekten o da çok iyi bir sezon geçirdi. Ya keyifli bir mücadele oldu. Zaman zaman gerginlikler de yaşandı. Yani rekabet olan olduğu zaman, şampiyonluk kovalandığı zaman bunlar doğal şeyler.
Evet, motorsporlarında olur bazen, evet. Evet. Doğal, evet.
Ee, ama mutluyuz. Ee, kendisini de tebrik ederim. Ee, ben de tabii ki, e, Emre Ergör Karting Team'e ve babama ve tüm destekçilerimize teşekkür ederim. Sizler için de ayrı teşekkürler. Güzel bir sezon oldu.
Evet. Ee, aslında böyle olması bence sen de daha keyif aldın diye düşünüyorum. İlyas Vurgeç'in böyle seni zorlaması, değil mi? Yani yoksa yarışın başta al başına git, o da keyifli olmaz. Bence hak edilmiş bir, e, şampiyonluk daha güzel diye düşünüyorum.
Abi kesinlikle, yani işin içinde rekabet olunca siz de daha fazla gelişiyorsunuz, daha fazla konsantre oluyorsunuz.
Evet.
E, sizin için de bu tabii ki daha avantajlı oluyor.
Aynen.
E, rekabet her zaman insanı geliştiriyor. Yani bu sene ben kendi performansıma göre daha, geçen sene göre daha iyiydim.
Evet. Önemli olan o zaten. Evet. İşte o rakibin seni aslında daha zorladığı için.
E, kendi değerlendirmeme. Tabii o da rakibimizin iyi olmasından kaynaklı.
Evet. Evet, e, şampiyonu ikincimiz de geldi şu anda.
Ha, selam.
E, harika, tebrik de ettiler <laughs> birbirlerine.
Saçım.
İlyas, tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, harika bir mücadele geçirdiniz bu sezon.
Evet, evet.
E, biz de çok keyif aldık. Harbiden çok güzeldi. Son ana kadar şampiyonluk gitti geldi ikiniz arasında. E, bu sezon, e, MURATHAN GÜR oldu.
Evet.
İnşallah seneye sen hak edersin. Daha fazla mücadele eder ve kazanırsın diyelim. E, duygularını alayım. Nasıl bir sezon?
Ee, mutluyum, çok mutluyum öncelikle. Harika bir sezonu bitirdik. Yani o bütün bayraklar sallanırken e, tartıya gelmek gerçekten çok keyifliydi.
Evet.
Yarışlar çok güzeldi. yedi ayak, yirmi dört yarış, e, sayısız antrenman, sıralama, harika vakit geçirdik.
yedi ayak. Ve her yarış bir rekabet içerisinde. Evet.
MURATHAN çok iyi pilot. Yani onun arkasında gitmek gerçekten, yani ben şu an bütün hislerimi söylüyorum.
Sen, sen de öylesin artık. Evet.
E, ben de iyiyimdir herhalde ikinci bitirdiğime göre.
Öyle öyle gerçekten.
Geçen Uşak'ta Uşak'a kadar çok kafa kafaya gidiyorduk. Uşak'ta biraz açtı.
Senin ikinci sezondu galiba. Ben öyle anlattım.
Benim ikinci sezonum. İkinci sezonum.
Evet, ya çok iyi bence ona rağmen.
Ya çok fazla hani yaştı, oydu, tecrübeyi de e, bahsetmek istemiyorum.
Evet.
Çok güzel bir sezon geçirdi.
Evet.
Problemsiz, ikimiz de aslında problemsizdik. E, keyifliydi.
Centilmence oldu en güzeli. Evet, ufak tefek sorunlar oldu ama motorsporları bu olur.
Kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle.
Evet.
Takımıma çok teşekkür ediyorum. Hasbi abi özellikle, Bestan abiye, buradaki bütün sporculara, ailelere çok çok keyifli bir sezondu.
Evet.
Size özellikle siz bütün kayıtların e, yani sorumlusu, yapanı sizsiniz.
Çok teşekkürler.
Dolayısıyla onlara yıllarca bakacağız, izleyeceğiz. iki bin yirmi beşte olmak istiyorum sezonda.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Murathan'ı da bekliyoruz. iki bin yirmi beşte inşallah şampiyon olacak.
Ee, iki bin yirmi beş bence, e, artık Master kategori sayenizde, biraz da bizim sayemizde popülaritesini arttırdı. Ve benim aldığım duyumlara göre sağlam isimler geliyor. iki bin yirmi beş daha iyi olacak. Ne diyorsun Murathan Gür?
Abi zaten her geçen sene kategori daha da şenleniyor, daha da rekabet artıyor.
Evet.
Yani geçen seneye kadar aslında çok bir rekabet yoktu. Geçen senede de vardı rekabet ama bu sene gerçekten herkes çok ıslandı.
Evet. Gerçekten.
Yani gridin tamamı neredeyse yarım saniye içerisinde.
Evet.
Bu da gerçekten çok iyi. Ee, yani kırk yaş, otuz pardon otuz yaş üstü sporcular olmasına rağmen yani altmış yaşından tutun, ben otuz üç yaşındayım.
otuz altı. Evet.
otuz üç yaşına kadar herkes gerçekten kıyasıya tampon tampona mücadele ediyor.
Yani Mehmet Çınar'a da burada değinmek lazım gerçekten yani. O da altmış yaşında sanırım.
Abi o zaten Türkiye, Türkiye'nin efsanesi gerçekten.
Evet.
Yani herhalde karting sporuna gerçekten bu kadar gönül veren ve bu kadar da seneler hani bu sporun içinde olan bir başka yok.
Evet.
Yani ben daha çok ufak bir çocuktum Tuzla'nın eski halindeyken.
Evet. Değil mi? Biliyorsun yarıştığı zamanları.
Onun antrenmanlarını hatırlıyorum.
Evet.
Yani Mehmet abi bu sporun efsanesi ve onu da seviyoruz yani.
Gerçekten öyle. Değil mi? Sen neler söylemek istiyorsun?
Gerçekten Mehmet, ya benim takım arkadaşım özellikle bana çok yardımcı oldu.
Evet.
Mehmet abi olmasa herhalde bu kadar yakın takipte edemezdim Murathan'ı.
Evet.
Çok tecrübeli bir kere. yirmi küsür yılın üstünde kaburgasız yarışan tek o yaşında, evet yani tek pilot zaten.
Gerçekten. <laughs> Değil mi? Evet. Gerçekten. Yani o yaşta kondisyon da gerçekten helal olsun.
Çok seviyoruz Mehmet abi. Evet ve bu sene harika bir sezon. O da şampiyonada üçüncü bu arada.
Evet. Evet, üçüncü bitirdi.
Yani üçüncü bitirdi.
Onu da kutlarız.
Onu da tebrik ediyorum buradan da.
Evet.